O kadar salak görünüyorsun ki. Zehirlenmiyor mu?
İçindeyim.
Al eline aldın mı? Hadi gidiyorum.
Dur ama bak sakat duruyorum.
Oha.
Lan ne haber? Telefonu aç! Telefonu aç! Telefonu aç!
<laughs> Aa! Eyvah. Dikkat et. Kaç. Aa! Önümü göremiyorum ama.
Böyle değilmiş. Böyle değilmiş. Böyle değilmiş.
Tutacağım, tutacağım, tutacağım. Kay, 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 kay.
Böyle değilmiş.
Tutamadım. Ananı sikeyim.
O neydi?
Pahalı bir şeydi. Gel. <laughs> İyi misin lan? <laughs>
<laughs> Adrot.
Evet. Basma, basma, çok basma.
Değil mi?
Ya ben bunu bir yedim ya. Aa!
O mantar.
Yeme, yeme, yeme. O zehirli.
Buton.
Tezgah lan bu.
Hayır. Gel. Gel gel gel. Zehirlenmeden çıkak partiden. Bayağı ölüyorum.
Canım mı? Ah!
<laughs> Ne oldu? Niye korktun ama? <laughs> Adam emot atar gibi korkuyor amına koyayım. Allah ne verdiyse gameplay gel.
Niye? Allah ne verdiyse gameplay gel.
Bataklık var direkt şurada. Neredesin? Ne? Batıyorum lan! Şaka mı ya bu?
<laughs>
<laughs> Şaka mı ya bu?
Ne? Yerinde dur, o seni bulur ya.
Taşla tutunuyor. <laughs> Oha nasıl ölmedi lan? <laughs>
Welcome to our disciplinary process.
Enez şurayı kaç metredir?
Nereye?
Şuraya. Lan! Arkana bakma. Ensendeyim. Aa kapibara var.
Ah, kapibara yeşil laf at.
Ananın ama ya. Amına koyayım böyle haritanın ya.
<laughs> Vallahi 15 dakikalık video çıktı.
Aa, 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 aa! Sen niye geldin ki?
Ben bu alçaklığa, namussuzluğa ve haksızlığa dayanamıyorum.
Aa!
Ben bu alçaklığa, namussuzluğa ve
Ah! Gel. Gel artık.
Aç. Aa dur. Aa güzel. Onu atma. <laughs> Aa! Öldüm galiba. <laughs>
Oo. Ucundan ucundan.
Hayır. Görüşürüz.
Oğlum bir tane ayağım girmesi lazım en az.
Pardon.
Aa!
Çok pardon.
Gel gel elmas ver. Oğlum.
Ananı sikeyim. Tipine sıçayım.
Fırlatıyorum.
Fırlat. Ha? Ne? Ne oldu lan az önce? Lan! Sakın değme ha. Ah! <laughs> Aynı anda aynı şeyi nasıl yapalım?
Utanmadın mı? Hiç utanmadın mı lan?
Yo.
Ben bu alçaklığa, namussuzluğa ve haksızlığa dayanamıyorum.
1 2 3.
Tamam.
İşe yaradı mı?
Yaradı gel.
Ananı sikeyim götüm. Aa tut! Tut beni tut! Ah. <laughs>
Oğlum.
Ya senin ben ananı sikeyim ya.
Ben dayanamıyorum. Ben bunu protesto edeceğim, canıma kıyacağım. Silivri'den beri düşünüyorum namussuz şerefsiz.
Niye alınmıyor ya?
Allah ben de onu denedim ya.
Aa! Aynı anda öldük ya.